Herkese merhaba, Patik Dükkanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda bu modeli yapmıştık. Şimdi bu modelin burnunu yapacağız. Burnu öncelikle size yakından göstereyim. Bakın. Şimdi öncelikle ilk sıraya başlıyorum. Şimdi burnun ilk sırasındayım. Ve 17 tane krem yapıyorum önce. Evet. 17 tane krem ördükten sonra şimdi burada 4 tane yeşil öreceğim. 23 sıraydı bunun eni. Evet, modelimizin birinci sırasında 17 krem 4 yeşil yaptık. Şimdi modelin ikinci sırasındayız ve 15 tane krem yapıyorum. Evet, 15 kremden sonra 4 tane yeşil örüyorum burada. Şu şekilde. İkinci sıramızda 15 krem 4 yeşil oldu. Şimdi üçüncü sıramızdayız ve 6 tane krem örüyorum. 6 krem, 3 pembe, 4 krem tekrar ve 4 yeşil. Şimdi modelin 3. sırasını yaptık dediğim gibi. 6 krem, 3 pembe, 4 krem ve 4 yeşil yaptım. Şimdi modelimizin 4. sırasındayım ve 5 tane krem yapıyorum. 4 tane pembe yapıyorum.
Evet, 4 pembeden sonra da bir tane yeşil yapıyorum. Bir yeşilden sonra geri kalan da krem yapıyorum. Sonda 2 tane bırakana kadar. Yani o da 5 tane krem yapmış olduk. Yani modelin kaçıncı sırasıydı? 4. sırasıydı. 5 krem, 4 pembe, 1 yeşil ve 5 tane krem yapmış olduk. Şu an şu şekilde gözüküyor. Şimdi 5. sırasındayım ve 4 tane krem yapıyorum. 4 kremden sonra 4 tane pembe yapıyorum. Ve geri kalan da yeşil yapıyorum. Sonda 2 tane bırakana kadar yani. O da 5 tane olmuş oluyor. 4 kaçıncı sıramızdı? 5. sıramızdı. 4 krem yaptık. 4 pembe yaptık ve 5 tane de yeşil yaptık. Şimdi 6. sırasındayım ve 5 tane krem yapıyorum. Evet. 5 tane kremden sonra 4 tane pembe yapıyorum. Bir yeşil yapıyorum orada. Ve bir tane de krem yapıyorum. Bakın. Modelin dediğim gibi 6. sırasındaydık. 5 krem yaptım. 4 pembe, 1 yeşil ve 1 krem yaptım. Bunu şu şekilde toplayacağım. Şu an şu şekilde gözüküyor ve modelin 7. sırasına gelmiş olduk. 6 tane krem örüyorum. Evet, 6 kremden sonra da 3 tane pembe örüyorum. Bu kadar yani. Toplam 8 tin olması gerekiyor. Kaçıncı sıramızda? Bir dakika. 7. sıramızda 6 krem yaptım. 3 pembe yaptım bakın. Ve şimdi de 8. sıradayım ve 7 tane krem örüyorum. Evet, 7 krem yaptım 8. sırada da.
Şimdi 9. sırayı örüyorum ve 9. sıra tam şu ortası oluyor, yani şurası. Şimdi burada da şuraya kadar bakın krem öreceğim. Şuradaki iki tane sırayı hemen şu ikisinin ortası gibi gözüküyor ya. Hani bir yeşil burada, bir yeşil, onun ortası da burası gibi gözüküyor. Bu iki tanesini yeşil öreceğim. Oraya kadar krem örüyorum şimdi 9. sıramızda. Sayısını da söyleyeyim size. 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani 13 krem örüyorsunuz. 2 yeşil örüyorsunuz burada. Ve geri kalan da tekrar krem oluyor. Ve bakın modelin 9. sırasıydı ve şu şekilde gözüküyor. Şimdi dediğim gibi modelin 9. sırasıydı ve 13 krem ördüm. 2 yeşil ördüm. 8 tane de burada krem ördüm tekrar. Tam ortasını örmüş olduk şu an. Ve model şu an bu şekilde gözüküyor. Bakın ilk tane tomurcuğu yaptık. Şimdi ikinci tomurcuğu yapmakta sıra. Şimdi toparlıyorum ve 10. sırayı yapacağız birlikte. Şimdi şu ana kadar yaptıklarımızın şuradan tam tersine uygulamaya başlıyoruz. Yani simetrini yapmış oluyoruz buraya. Kapattığımız zaman aynısı olmuş olması gerekiyor yani. Şimdi ne yapmıştık? En son 7 tane krem yapmıştık. 10. sıradayım bu arada modelin. Ve 7 tane krem yapıyorum. Evet. 10. sırasında 7 kremimizi yaptım. Şimdi 11. sıradayım ve 6 tane krem yapıyorum. 3 tane de pembe yapıyorum. Evet, 6 kremimi yaptım. Şimdi sıra 3 pembemde. 1, 2 ve 3 bakın. 11. sıraydı, 6 krem 3 pembe. Şimdi 5 tane krem yapıyorum. 5 kremden sonra 4 tane pembe yapıyorum. Evet, 4 pembe. Tamamını alamadım, bir dakika. Evet, 4 pembeden sonra yine bir yeşil ve bir de krem yapıyorum burada.
Modelin 12. sırasıydı değil mi? Evet. Ve burada ben ne yaptım? 5 tane krem yaptım, 4 pembe yaptım, 1 yeşil ve 1 krem yaptım tekrar. Ve şu şekilde gözükmesi gerekiyor. Şimdi 4 tane krem yapıyorum. 4 kremden sonra 4 tane de pembe yapıyorum. 4 pembeden sonra yeşil alıyorum ve 5 tane yeşil örüyorum. Bakın şu şekilde oldu. 13. sıramda 4 krem ördüm, 4 pembe ördüm ve 5 tane de yeşil ördüm şu an. Şimdi 14. sıradayım. 5 tane krem yapıyorum. 5 kremden sonra tekrar yine 4 pembe yapıyorum. 4 pembe, bir tane yeşil yapıyorum. Ve 5 tane de krem yapıyorum. Bakın aynen şu şekilde gözüküyor. Modelimizin 14. sıramızda 5 krem yaptım, 4 pembe, 1 yeşil ve 5 tane de krem yaptım. Şimdi 15. sıradayım ve 6 tane krem örüyorum. 6 kremden sonra 3 tane pembe yapıyorum. 3 pembeden sonra 4 tane krem yapıyorum. Evet. 4 kremden sonra da 4 yeşil. Gördüğünüz gibi şu şekilde oldu şu an. 15. sıradaydım. 6 krem yaptım, 3 pembe, 4 krem ve 4 yeşil yaptım ve şimdi toparlıyorum. Şu an 16. sıradayım ve 15 tane krem örüyorum.
Evet. 15 tane kremden sonra 4 tane yeşil örüyorum. 16. sıramda 15 krem, 4 de yeşil yaptım. Şimdi 17. sıradayım ve 17 tane krem yapıyorum. 17 kremden sonra 4 tane de yeşil yapacağım. Ve bu birinci burnun, hani burunda 3 tane oluyor ya bu kısımdan. Birincisini tamamlamış oluruz. Yani şu an 4 tane yeşilime geçtim. 17 tane kremden sonra. Şimdi bu modelimin 17. sırasıydı ve 17 krem 4 tane de yeşil yaptım. Ve şu an şu şekilde gözüküyor. Şimdi hani her zaman modellerin arasında bir sıra düz 23 krem olur ya. Şu an onu yapıyorum. 3 burundan birincisini tamamlamış olduk şu an. Size de göstereceğim bir saniye. Evet. Şimdi bakın. Şu şekilde oldu yani. Birinci kısmı bitirdik. Şimdi siz buraya bu beyaz kısmı da yani 23 kremi toparladıktan sonra tekrar benim birinci sırasını yapıyorum modelin. 17 krem 4 tane yeşil yapacağım dediğim yere gelerek tekrar bir tane daha ve bir tane daha yapacaksınız. Yani bunun dışında iki tane daha yapmanız gerekiyor. Ve sonrasında boşluk koyarak modeli tersten şu şekilde örmeye devam edersiniz. Şimdi bu biraz karışıktı ama olabildiğince anlatmaya çalıştım. Hani hem zaten yaparken söylüyorum. Hani ben kendim de içimden sayıyorum. Sizin kafanız karışmasın kendiniz yapıyorsanız diye. Mesela ben işte 17 krem dedim. Orada durdurun. Ya da tamamını da dinleyin. En son ben zaten tığımda şu kadar böyle kaldı diye gösteriyorum. Olmadı oraya durdurup oradan bakabilirsiniz. 10 saniye geriye alıp 10 saniye ileriye alıp hani hiç söylediğim yerleri dinlemeden direkt tığımdaki gösterdiğim yerlere bakabilirsiniz. Yani size kalmış. Ben hani hızlı deseniz yavaş da yani hızlı izlemek isteyenler için sorun olacak. O yüzden kendinize göre ayarlamaya çalışın. Ben zaten hata yapmamaya çalışıyorum anlatırken. Siz tekrar söküp uğraşmayın diye.
Yani zaten bir sorun olursa da aşağıya yazarsınız. Umarım beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.